Merhaba gayrimenkul uzmanınız Efe Ulaş Esen. Bugün Kuşadası'na bağlı Davutlar Mahallesi'ndeyiz. 320 metrekare özel arsası içerisinde olan lüks bir villadan bahsedeceğim size. Villamız 4 oda 1 salon 3 banyoya sahip. Aynı zamanda 30 metrekare büyük bir özel yüzme havuzu var. Ee, yine özel otoparkında bulunuyor villamızın. Bu villamızı diğerlerinden ayıran en önemlisi bir tanesi Milli Park'ın çam ormanlarına komşu olması. Burada bu temiz havayı ve dinginliği hissedebiliyorsunuz. Şimdi gelin bu güzel villayı yakından inceleyelim. Kenan, <laughs>